Bugün sizlerle her etkinlikten bir oyuncu alarak kadro kuracağız. İlk etkinliğimizi belirlemek için çarkımıza geldik, döndür diyerek de döndürdük. Bakalım ilk etkinliğimiz ne olacak görelim derken T O T S yirmi beş etkinliği geldi. O zaman ilk oyuncumuz T O T S yirmi beş etkinliğinden olsun. Bakalım kimi alacağız. Şimdi böyle etkinlik kısmındayız ve bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Çarkımızdan etkinlikler var, onu belirteceğim. Birinci yıl dönümü arkadaşlar etkinliği biliyorsunuzdur. O etkinlikten başlayıp, yani bu etkinlikten başlayıp arkadaşlar ikinci yıl dönümü etkinliğe kadar, yani bu etkinliğe kadar arasındaki tüm etkinlikler çarkta, bir de üstüne hero ve ikonlar. Bunun bilgisini vereyim. Birinci yıl dönümü etkinliğin altındaki etkinlikler yok. Mesela hanedan, red yıldızları, şekil değiştiren ve benzeri etkinlikler yok. Bunun bilgisini vereyim ve şimdi T O T S yirmi beş etkinliğimizi seçtik. Kaydet arama diyerek oyuncularımıza bakmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncularımız bu şekilde. Utos falan da var. Hesaba baktım arkadaşlar, bende T O T S etkinliğinde neler var diye. üç tane yüz dokuz genlik T O T S oyuncusu varmış bende de. Onların arasından bir kişi de kadromuza ekleyeceğiz. O da Lionel Messi olacak. Satın al dediğimizde dereceli hallerine baktığımızda turuncu, kırmızı Ali varmış ama bende arkadaşlar turuncu Ali ile Messi var. Yani iki milyar yüz on milyon coins vermeyeceğiz. sıfır coins'e on numara kısmını tamamlayacağız. Şimdi geldik kadromuza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Messi'mizi görelim. Buradaymış, otuzda antrenman basılmış. Kadromuzu eklemiş olduk. iki gen birden atladık. doksan gen oldu. Kadromuzu oluşturduktan sonra da teke tek maçına bildiğiniz gibi geçeceğiz. Cezalı bu arada. Ve şimdi bakalım ikinci transferimiz hangi etkinlikten olacak. Geçmeden önce de videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayalım. on bin aboneye çok ama çok az kaldı. Şimdi ikinci etkinliğimizi öğrenelim. T O T S yirmi beş etkinliği şu anda gördüğünüz gibi çarkımıza kalktı ve döndür diyerek döndürdük. İkinci etkinliğimiz bakalım ne olacak derken son kram yirmi beş etkinliği geldi. O zaman bu etkinliği geçelim ve oyuncularına bakalım. Etkinlikler kısmına geldik. Son kramı seçtik. Kaydet arama dedik ve bu etkinliğimizin oyuncularını göz atalım. Bakalım neler varmış. En fazla yüz yedi genlik Bruno Fernandes görüyorum. Ama maalesef on numaramız var. O yüzden buradan bence Konate alabiliriz. Pazarda kartı varsa varmış. Turuncu Ali ile güzel oldu. iki yüz kırk beş milyona hemen satın al dedik. on Ali diyerek yüz on bir genlik halini aldık. Kadromuza da geldik. Hızlı bir şekilde oyuncumuzu eklemiş olacağız. Konate'mizi seçtik. Sağ stoper kısmına ekledik. iki gen daha atladık. doksan iki gen olmuş olduk. Ve bakalım üçüncü etkinliğimiz ne olacak? Güzel bir kadro kurmamız lazım. O yüzden sağlam etkinlikler gelmesi lazım. Hemen çarkımıza bir kez daha geçelim. Son krem etkinliğini de arkadaşlar çarkımıza kaldırdık ve döndür diyerek döndürdük. Bakalım üçüncü etkinliğimiz ne olacak? Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum derken arkadaşlar gelen etkinliğe bakın. Son gelen etkinlik, yani ikinci yıl dönümü yirmi altı etkinliği geldi. O zaman bu etkinliğimize geçelim. Hangi oyuncu alacağız görelim. Etkinliklerimize geldik. Yıl dönümü yirmi altı etkinliği seçtik. Kaydet alma dedik ve şu anda oyunun en yüksek gelli oyuncuları bu etkinlikte ikon ve hero'lar, dediğim gibi farklı bölümler olarak çarkta. O yüzden ikon ve hero'lar şu anda karşımıza gelmedi. Şimdi yüz on üçgen Bellingham'ı almayacağız. Hemen numaramız eksik değil, hem de çok pahalı olduğu için. Yani şu anda genel olarak da şu anda oyundaki bu etkinliğin oyuncuları arkadaşlar pahalı, çünkü yeni oyuncular olduğu için. O yüzden arkadaşlar bende bir kart var ama o ikon olduğu için alamayız. Şimdi aklıma geldim. O yüzden ekrandaki kartlardan birisini alacağız. Aslında Osimhen'i alsak mı diyeceğim. bir milyar sekiz yüz elli milyon coins. En az da yüz on gen almak istiyorum. Onun dışında inmek istemiyorum. Kenan Yıldız mı alsak? Kaç milyon ki acaba? dört milyar yani. Pazarda olan hali iki altı yüz, yani çok pahalı şu anda. Bu etkinliğin oyuncuları yüksek oyuncular daha çok pahalı. Şeyse mesela aşırı pahalı nedense. O yüzden bizim fiyatımızı çok aşmayacak sağlam bir oyuncu alacağız. Ben bir bakayım arkadaşlar, kadromuza en uygununu alalım. Arkadaşlar yüz on gen almak istemediğim için yüz on bir genin en düşüğünü alacağız. O da yüz on bir gen sol kanat Grealish olacak gördüğünüz gibi. Dereceli hallerinde turuncu, kırmızı, mor ve yeşil halini görüyorsunuz var. Buradan biz çok ucuz değil, pahalı değil, ortası mor halini alacağız. bir milyar iki yüz yirmi milyon coins vereceğiz. İnşallah golünü atar bir gün. Satın al dedik, dereceli halini on ale diyerek aldık. Kadromuza da ekleyelim. İnşallah bol bol like'ler atarsınız. Çok para harcıyoruz. Hemen geldik kadromuza, yedeklerimize girdik ve üçüncü transferimiz Grealish'i de sol kanat kısmına ekledik. Üçgen birden atladık ve doksan beş gen olmayı başardık. Bakalım video sonunda kaç genlik bir kadro kuracağız. Şu anda atak, orta saha ve defans hattına birer tane transfer yaptık. Şimdi bakalım üçüncü transferimiz ne olacak. İlk önce bir arkadaşlar ama etkinliğimizi seçmemiz lazım ve şimdi hızlı bir şekilde döndür diyerek de döndürdük. Bakalım bu sefer dördüncü etkinliğimiz ne olacak derken Holy yirmi beş etkeni geldi. Acaba bu etkinlikte hangi oyuncular var ve en yüksek geldiği oyuncusu kim görelim. Etkinliklere geldik, hızlı bir şekilde Holy yirmi beş etkinliği seçtik. Kaydet arama dedik ve bakalım oyuncular nelermiş arkadaşlar ve oyuncular bu şekildeymiş. yüz beş genlik oyuncular görüyorum. Genel olarak Hindistanlı oyuncular galiba, aynen öyle. Herkes Hindistanlı oyuncularmış. O yüzden buradan Hindistan oyuncusu alacağız kısacası. Şimdi bizim senetimiz yok, sağ kanatımız da yok, aynen öyle. O yüzden iki yüz beş genlik oyunculardan birisini mi alsak? Turuncu halleri de varmış. Çok satılabilir bir kart gözükmüyor. Sağ kanata bakalım. Güzel halleri var mı? Kırmızı hali varmış yüz dokuz gen halini ama satın alırız da satması zor ama çok pahalı değilmiş. Hani bir şekilde satmaya çalışırım. Çok da düşük almak istemiyorum ama sağ kanatta bu Hindistan oyuncuya bırakmak istemiyorum. O yüzden bence sol bek falan mı alsak ya da stoper mi alsak bilemedim ya. Aslında arkadaşlar sağ bek var mı hiç bakmadım, var mı derken mavi ali varmış. O yüzden bunu da almak istemiyorum. Çok kararsız kaldım şimdi. Arkadaşlar bence buradan yüz dört gen sağ bek oyuncusunu alalım. Maalesef mavi ali var ama arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Sağ kanatı Hindistanlı oyuncuya bırakmak istemiyorum. yirmi üç milyon altı yüz bin coins'e hızlı bir şekilde onayla dedik. Kadromuza da ekleyelim oyuncumuzu. Şimdi ise kadromuza geldik. Hızlı bir şekilde oyuncumuzu ekleyeceğiz. Birazcık alta inmemiz lazım ama oyuncumuzu hızlı bir şekilde bir görsem güzel olacak. Biraz alta indiğimizde oyuncumuzu gördük. Sağ bek kısmına ekledik. İki gen birden atladık. doksan yedi gen olmayı başardık. Defans hattımıza bir oyuncu daha gelmiş oldu bu şekilde. Şimdi beşinci etkinliğimizi seçmeye geçelim. Holy yirmi beş etkinliği de gördüğünüz gibi çarkımızdan kalktı ve döndür diyerek bir kez daha döndürdük. beşinci etkinliğimizde olacak derken UEFA Konferans Ligi yirmi beş etkinliği geldi. O zaman bu etkinliğimize geçelim ve güzel bir oyuncu alalım inşallah. Etkinlikler kısmına geldik. Etkinliğimizi de seçtik. Kaydet arama dedik ve oyuncularımıza bakmış olalım neler varmış oyuncularımızdan derken yüz sekiz genlik oyuncular bol bol var. Şimdi bize stoper lazım mı lazım? Senete de lazım. Sol kanat lazım değil. Senete bir kez daha lazım ki en farklı bir oyuncu. Şimdi yüz sekiz genlere bir bakalım. En yükseği alabildiysem al alıyorum zaten. Mesela Kane almam çünkü çok fazla pazarda var arkadaşlar. Bakambu'ya bakalım ama yani böyle sağlam bir ismi de sağlam, kendisi de sağlam olan bir senete alsak daha iyi olabilir ama öyle bir şansımız da denk gelecek mi bilmiyorum. İlla ki gelir. Mesela bakın burada almak risk biraz benim için. Satarken arkadaşlar kırmızı hali de öyle gözüküyor. Buradan bir yüz sekiz stoper oyuncusuna bakalım ne halleriymiş. Bunun da arkadaşlar çok fazla koyulmuş pazara. Niye bu kadar pazara koyuldu hiçbir şekilde bir fikrim yok. En iyi arkadaşlar buradan yüz sekiz gen Bakambu'nun moralini almak. Çünkü pazarda da çok fazla yok. altı yüz elli iki milyona direkt satın al diyeceğim. Onayla diyerek de yüz on bir gen Bakambu'ya şansımı vereceğim. İnşallah bugün bizi kurtaran oyuncu olacak. Geldik hemen kadromuza, yedeklerimize girdik ve arkadaşlar inşallah dediğim gibi Bakambu bugün bizi cezadan kurtarır, yani gollerini atar diyorum ve kadromuzu ekledik. Bir gen atladık, doksan sekiz gen olmayı başardık arkadaşlar bu şekilde. Şu an kadromuz bu şekilde ilerliyor. İnşallah daha güzel olacak. Şimdi yeni etkinliğimizi seçmeye geçelim. Çarka geldik ve döndür diyerek döndürdük. Bakalım bu sefer hangi etkinliğimiz gelecek ve ne geldi? Libertadores etkinliğimiz geldi arkadaşlar ve bakalım o zaman bu etkinliğimizden ne oyuncuları varmış. Etkinliklere geldik. Birazcık alta indiğimizde Libertadores etkinliği gördük. Kaydet arama dedik ve bakalım bu etkinliğimizin oyuncuları nelermiş arkadaşlar. Maalesef en yüksek yüz bir genlik kartları varmış. Hani Borja'yı alamayız. Bakan bu aldık zaten. Vidal'da pozisyon olarak bize uymuyor. Hani buradan Meza alabiliriz aslında. Dereceli halleri de varmış kırmızı halini. Bence Meza'yı alalım ama sağ kanat çok kullandığım bir mevki olduğu için de biraz daha endişeliyim Meza'dan. Çok fazla gol atmamız lazım. Bence buradan Moral ile Bray adlı oyuncuyu almak istiyorum. Satın al diyelim. Onayla diyerek yüz iki genlik oyuncumuzu aldık. Meza'yı değil daha iyi bir sağ kanat oyuncusu almayı tercih edeceğim.
Geldik hemen kadromuza, birazcık alta indiğimizde oyuncumuzu bulmamız lazım ve sonra sol bek oyuncumuzu ekleyeceğiz artık. Hani bu etkinliğimiz biraz bizi sıkıntıya uğrattı çünkü çok yüksek genli oyuncuları olan bir etkinlik değildi. Oyuncumuzu ekledik, iki gen birden atladık, yüz gen olmayı başardık ve bakalım bu sefer hangi etkinlikten hangi transfer yapacağız. İnşallah bir sağlam bir oyuncu alırız bu sefer. Çarkımız dönüyor ve bakalım karşılığında hangi etkinlik gelecek derken ikonlar etkinliği geldi. Yani bu ne demek arkadaşlar? Oyuna gelmiş tüm ikonlardan birisini alacağız demek. Etkinliklerimize geldik. Buradan ikonları seçtik. Kaydet arama dedik ve ikonlarımızı görelim arkadaşlar. yüz on üç genlik oyuncular var ama arkadaşlar çok pahalı olduğu için almayacağım. Burada gözüken yüz on bir gen Bale var ya, bunu kadromuza ekleyeceğim. Hem bomba bir transfer, hem efsane bir kart, hem de sağ kanat arkadaşlar. Ama tabii ki de turuncu haline pazarda var. Ama bunu arkadaşlar üç milyar yüz milyon coins vermeyeceğim. sıfır coins'e bende olduğu için direkt kadromuza ekleyeceğiz. Bu arada hiçbir şeyde ayarlama yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten diyorum, ne geldiyse, hangi etkinlik geldiyse o etkinlikten transfer yapıyorum. Bale gerçekten şansa denk geldi. Sağ kanatı beklettim beklettim, birden bomba transfer yaptığım için hem de coins harcamadan yaptığım için belki kurgu diye düşünenler olabilir. Bunun bilgisini vereyim. Üçgen birden atladık, yüzgen olduk. Atak kısmı arkadaşlar bu şekilde bitmiş oldu. Atak kısmı Grealish. Bakan bu Bale üçlüsü olacak. Ve bakalım gollerini atabilecekler mi? Son dört transferimiz kaldı. dört yeni etkinliğimiz kaldı. Bakalım sıradaki etkinlik ne olacak? Döndür diyerek döndürdük ve bakalım bu sefer hangi etkinliğimiz gelmiş olacak derken La Liga yirmi beş etkinliği geldi. Bakalım bu etkinlikten hangi oyuncuları alacağız? Etkinliklerimize geldik. Hızlı bir şekilde La Liga'yı seçtik. Kaydet arama dedik ve oyuncularını görelim bakalım neler varmış derken yüz yedi gen en fazla oyuncuları varmış. Hani bu etkinliğin max geni yüz yedi gelmiş. Yani bize şu anda M O lazım, o yüzden Modric'e bir bakayım, dereceli haline turuncu Ali varmış. Direkt alacağım yedi yüz üç milyona satın al dedik ve on diyerek yüz on iki genlik Modric direkt kadromuza gelecek. Geldi kadromuza, Modric'i hızlı bir şekilde ekleyeceğiz. Oyuncumuzu seçtik. Sol M O kısmına ekledik. iki gen birden atladık ve yüz beş gen olmayı başardık. Ve bakalım bu sefer hangi etkinliğimizi alacağız. Like'lara basılmaysa basalım, abone olmayı da unutmayalım bu arada. Sizlerden üç yüz like bekliyorum ve on bir abonede çok az kaldı. Şimdi lafı uzatmadan stoper, M O ve kaleci transferleri için çarka bir kez daha geçelim. Çarkımızı çevirdik ve bakalım bu sefer hangi etkinliğimiz gelmiş olacak derken mirasları belirleme yirmi beş etkinliği gelmiş. O zaman bu etkinliğe bakalım, oyuncuların neler varmış görelim. Etkinlikler kısmına geldik. Etkinliğimizi seçtik, kaydet arama diyerek oyuncularına göz atmış oluyoruz şimdi ve oyuncular bu şekildeymiş. Bize arkadaşlar sağ kanat M O ve stoper lazım. O yüzden ya Gimenez ya Ter Stegen alacağım kesinlikle. Hatta bir Ter Stegen'e bakalım, dereceli hallerine bakalım derken turuncu Ali varmış. bir milyar on milyon coins'e satın al dedik, on Ali diyerek yüz on üç genlik efsane bir transfer yaptık bence kalecimize. Geldik kadromuza, yedeklerimize girdik. Ter Stegen'i seçtik, kalemize eklemiş olduk. Üçgen birden atladık, yüz sekiz gen olmayı başardık bu şekilde. Şimdi son iki transferimiz kaldı. Son iki etkinlik, bakalım ne olacak. Döndür diyerek de bir kez daha çarkımızı döndürdük ve etkinliğimiz ne olacak derken Aqua Infor yirmi beş etkinliği geldi. Yani max'ı yüz dokuz gen olan bir etkinlik geldi. Hızlı bir şekilde oyuncularına da bakalım. Etkinlikler kısmına geldik. Aqua Infor yirmi beş etkinliğimizi seçtik ve bakalım bu etkinliğimizin oyuncuları nelermiş derken oyuncuları bu şekildeymiş. Bize Meo ve Stoper lazım. Yani en üstte baktığımda istediğimiz mevki yok. Bir alta indiğimizde Szoboszlai ve Bernardo Silva'yı görüyorum. İlk bir Szoboszlai'ye bakalım. Etkinliğimizin oyuncusunun derecelerine baktığımızda Torumcali varmış. O yüzden hiçbir şekilde başka oyunculara bakmamıza gerek yok. dokuz yüz otuz dört milyona satın al dedik. Hızlı bir şekilde onayla dedik. yüz on üçgenlik oyuncumuzu almış olduk. Hemen geldik kadromuza, yedeklerimize de girdik. Oyuncumuzu eklemiş olacağız. Sameo kısmını ekledik. iki gen daha atladık. yüz on gen olmayı başardık. Şimdi son transferimizi alacağız ve bakalım hangi etkinliğimizi alacağız. Hangi etkinlik gelirse de stoper oyuncusu almak zorundayız. O yüzden stoperi yüksek olan etkinlik gelirse efsane olur. Çarka geldik ve son kez döndürdük. Bakalım bu sefer hangi etkinliğimiz gelmiş olacak derken U C L yirmi beş etkini geldi. Yani Şampiyonlar Ligi geldi ve bakalım bu etkinliğimizi oyuncuların neler varmış. Stoper inşallah sağlam bir şey vardır. Hemen U C L yirmi beş etkinliği seçmeye geldik. Burada final yolu, yani bu etkinliğimiz değil arkadaşlar. Biraz indiğimizde U C L yirmi beş etkinliğini gördük. Kaydet arama diyerek de seçmiş olduk etkinliğimizi ve oyuncuların nelermiş derken yüz beş gen en fazla ve en yüksek genli oyunculardan birisi stopermiş. Güzel oldu. Konate satın al dedik. Dereceli hallerine baktığımızda mavi hali varmış. Yani kaç gen? yüz yedi genlik hali varmış maalesef. Başka bir oyuncuya baktığımızda arkadaşlar, stoperlere baktığımızda yani hiçbir halimi yok. Sadece yüz bir genlik hali varmış. Yorumcu hali var mı? Bunun varmış. yüz altı gen olarak oynayabiliyormuş. Yani Konate almak daha mantıklı. Keşke daha yüksek genli hali olsaydı Konate'nin, maalesef yokmuş. elli bir milyon iki yüz bin coins'e satın al dedik. Onayla diyerek son transferimizi de bu şekilde almış olduk. Geldik kadromuza, yedeklerimize girdik ve son transferimizi hemen hızlı bir şekilde eklemiş olacağız. Oyuncumuzu seçtik. Arkadaşlar Konate'yi biz zaten almışız. İlk kez bu arada böyle bir an yaşıyoruz kadro kurma videolarımda. Konate zaten biz başka etkinlikte aldığımız için bu oyuncuyu maalesef kadromuza ekleyemiyoruz. Boş yere almış olduk. Sorun yok. O yüzden bir kez daha Şampiyonlar Ligi'nden ben arkadaşlar direkt yeni bir stoper alıp Geleyim, şimdi gördük. En kötü baktığımız yüz bir genlik stoper alacağım. Hemen başka bir U C L stoper oyuncusunu aldık arkadaşlar. Bu arada baktım yüz bir genlik oyuncu aldım bu arada. Ve maalesef yüz altı genlik haliyle kadromuza eklemiş olacağız. Ama nerede oyuncu şu anda hiçbir şey göremedim. Oyuncumuzu buldum arkadaşlar. Stoperimizi ekledik. iki gen daha atladık. yüz on iki genlik. Her etkinlikten bir oyuncu alarak bu şekilde bir kadro kurmuş olduk arkadaşlar. Ve şimdi bu kadromuzdan tek tek maça geçeceğiz. Cezalı defans hattım biraz kötü oldu arkadaşlar bence. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Şimdi like attıysanız, abone olduysanız cezalı maçımıza geçelim. Bizim kadromuz bu şekilde. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde. Hızlı bir şekilde maçımıza tam gaz başlıyoruz. Luka Modric pas aldı, Messi, Grealish şimdi Bakambu'ya verdi. Bakambu Bale'e döndü. Bale, Bale, Bale neler yapacak? Ara pası geçerse çok güzel olur derken Messi yetişemedi. Geri aldı ama Lionel Messi çok kötü ortamı. Bence çok kötü orta. Alabileceğiz mi Barbo'dan? Aldık mı? Aldık. Çok iyiyiz. Şimdi pasımızı verdik Modric'e. Modric Bale'a. Gareth Bale uzaktan savunmaya çarptı ve korneri kazandık. Bakalım korner nasıl sonuçlandıracak. Bale güzel orta gol getirir her zaman. Bak vurun oğlum. Konate mi? Kim vurdu? Konate vurmuş ve bir sıfır öne geçtik. Çok iyi. Berabere veya yenilgi arkadaşlar ceza çektirir bizi. Konate'miz kafayı vurdu ve çok güzel bir şekilde bir sıfır öne geçmeyi başardık. İnşallah böyle devam ederiz. Arkadaşlar rakip arkadaşlar bizim ligden bir arkadaş oyundan çıktı ya da arkadaşlar bilerek şu anda gördüğünüz gibi maçı sallıyor. O yüzden ben bu maçı yenildim diye sayıyorum. Direkt ceza çekmeye geçiyorum. Bunun bilgisini vereyim. İlk yarı biten kadar böyle oynamaya devam edelim bence. Hatta bir gol daha atalım. Direkt ceza geçeceğiz ya da vazgeçtim. Direkt ceza geçelim çünkü rakip galiba bilerek salıyor. Arkadaşlar sizle oynadığım zamanlar salmayın lütfen, beni yenmeye çalışın. Şu anda saldığınız için direkt ceza çekiyorum. Belki benim iyiliğim için olsun diye yapıyorsunuz ama lütfen salmayın. Eğlencesini oynuyoruz. Ceza çeksem de çekeyim. Direkt ben arkadaşlar bu maç beni sarmadı. Direkt ceza çekmeye geçelim. Bakalım hangi ceza çekeceğim. Ceza çarkımıza geldik arkadaşlar. otuz beş tane ceza olan çarkımızdayız. Döndür diyerek de döndürdük. Bakalım bugün hangi ceza çekmiş olacağız. yüz dokuz genlik oyuncuyu sil cezası geldi arkadaşlar. Maalesef hesaptaki bir tane yüz dokuz genlik oyuncuyu maalesef sileceğim. Şimdi arkadaşlar yüz dokuz genlik oyuncumuzu silmeye geldim. Bu arada bunu belirteyim, cezaları yedek hesaplarımdan çekiyorum. Bilginiz olsun, şu anda yirmi iki antrenmanlı yüz dokuz gen Pellegrini antrenman aç diyerek gördüğünüz gibi silmiş olduk. Yani buradan yani uzatma fişiyle kullanırdım. Başka takas olarak kullanırdım. İlk on birdeydi bu arada bu oyuncumuz da maalesef silmiş oldum. Aa, antrenmanı direkt Kenan Yıldız'a geçti. Bak bu özelliği de görmüş olduk. Normalde silinmesi gerekiyordu antrenmanda. Kenan Yıldız'a geçti direkt. Bu özelliği de görmüş olduk. F C yirmi altı ile gelmiş. Neyse cezamızı çektik. Videomuz sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Beni bunu bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.